Merhaba <clears throat> arkadaşlar, bu videoda çokgenler ve dörtgenlerle ilgili soru çözümü yapacağız. A B C D dörtgen, A B B C'ye diktir, A E D C'ye diktir, A B on santim, B C dört santim, A E sekiz, D C de on. Şurası on santim arkadaşlar. on santim. A ve C noktalarını birleştirirsek A D C B, A B C D dörtgenini ikiye ayırmış olacağız. Alan A B C eşittir on çarpı dört bölü ikiden yirmi santimetre kare. Şurası yirmi. A D C'nin alanı da sekiz çarpı on bölü ikiden kırk santimetre kare olur. Alan A B C D eşittir. İkisinin toplamıdır arkadaşlar alan. Yani kırk artı yirmiden altmış santimetre kare olur. Doğru cevap Edirne seçeneği altmış. Şekilde A B C D kare, D E C dik üçgen, D E A F paralel. Şu iki kenar birbirine paralel arkadaşlar. D E altı santim, E C sekiz.
Quran tu çav keki ki. Ya ki tu ki.
Şurası sekiz santim.
Quran tu bamro ne tu ya yek. Ama şer.
K F açısı, K F kenarda X. X kaçtır? Şimdi D'den A F kenarına bir dikme indirdiğimizde şurası doksan derece olduğu için şu açı da doksan derecedir arkadaşlar.
Mesela bu yeri
Yani O dersek O D E açısı doksan derece. Şimdi buraya A dersek buraya da B diyelim. A artı B doksan oluyor. A artı B doksan olduğu için karenin iç açısı da doksan derece. Buraya B kalır. Buraya da A olur. Şurası A ise şu açıda B'dir. E D C ve A O D üçgenleri birbirine eş oldu. A O D üçgeni eşittir E D C üçgenine.
Mesela o got. Beni oyalama kalma.
Şu iki üçgen birbirine eşit oldu arkadaşlar.
Her şeyin altına içeri senin altına.
doksanın karşısı on ondur. Burada da doksanın karşısı on santim. Şurası B'nin karşısı. Şurada B'nin karşısı altı santim olduğu için burada da B'nin karşısı altı santim olacak. Şu D O e, kenarı altı santim olduğu için E F kenarı da altı santim olur. Burası altı olur. Tamam sekiz olduğu için buraya da iki kalır. E, E D C üçgende bir benzerlik yapalım. X bölü altı
Yani bak Buraları kırmak istemiyorum.
Eşittir. E, iki bölü sekize eşittir bu da. Buradan x eşittir iki çarpı altı bölü sekizden
Fıtık parasını sen ödeyeceksin.
on iki bölü sekiz olur.
Sıçarım senin de fıtıkına.
Bu da eşittir üç bölü iki.
Sen fıtık olsan nedir olmasan nedir ya?
Doğru cevap Denizli seçeneği üç bölü iki.
Sen insan mısın?
A B C'de yamuk. A C D B'ye diktir. Bu iki kenar. A C altı santim. Şurası. B D de sekiz santim arkadaşlar. Şimdi B D sekiz ise buraya H dersek tamam sekiz olduğu için buraya da sekiz eksi H santim kaldı. Yukarıdaki verilere göre A B C D yamuğunun alanı kaç santimetre karedir? Önce şu kısmı bulalım. Alan A B C eşittir altı çarpı sekiz eksi H bölü iki. Yani üç çarpı sekiz eksi H.
Hakkın yok, boşuna kendini burada oyalama. Sana hakkın kalmamış.
Alan A D C eşittir
Ancak çalışırsın gelir okursun karşıda.
H çarpı sekiz eksi H bölü iki.
Başka hakkın yok burada. Bu saatten sonra başka bir şey bekleme.
Yamuğun alanı arkadaşlar. Alan A B C'de ikisinin toplamına eşit yamuğun alanı altı çarpı sekiz eksi H bölü iki artı H çarpı sekiz eksi H bölü iki olur.
Hepinizi toplarım çöpe atarım. Ne işe yarar?
Bu da eşittir. Şurası altı çarpı H bölü iki olacak. Toplarsak altı parantezinde sekiz eksi H artı H'tan sekiz olur şurası. Bölü iki, o da eşittir yirmi dört santimetre kare. Yani doğru cevap Edirne seçeneği yirmi dört. A B C'de bir dikdörtgen A F B F diktir. Şu kenar bu kenara dik. D E dört santim. E, F E uzunluğu üç santim. Şurası da dokuz santim. Yukarıdaki verilere göre alan A B C'de kaç santimetre karedir? Şimdi F, F noktasından A B kenarına bir dikme indirdiğimiz zaman şuraya e, O noktası diyelim. Şu A O uzunluğu D E uzunluğuna eşit, yani dört olur. Bu uzunluk da E C'ye eşit olur, dokuz olur. Üçgende arkadaşlar şöyle bir kural vardı, not olarak yazalım. Şurası doksan derece olsun. Buradan aşağı doksan derece indirdiğimizde şurası M, X ve Y olsun.
Sakın sen düşünme senin yanına geleceğimi.
M kare eşittir X çarpı Y olur.
Hiçbir zaman düşünme. Çünkü ben seninle idare edemem.
Yani şu doksan derecelik açıdan B C kenarına dikme indirdiğimizde böyle bir kural vardır.
Sen kendinin ne kadar gıcık olduğunu bilmiyorsun.
Ee, F O'nun uzunluğuna Y dersek Y'nin karesi eşittir dört çarpı dokuzdan Y eşittir altı olur. Y'yi altı bulduk. Alan A B C D'yi sormuş. Dikdörtgenin e, bir kenarı dokuz santim, diğer kenarı da on üç. Alan da ne olur? dokuz çarpı on üçten yüz on yedi santimetre kare olur. Doğru cevap Denizli yüz on yedi. A B C D paralel kenar. A K ve D K açıortay. Şuralar. K L ve D C birbirine paralel arkadaşlar. Şu ikisi. Şu iki kenar birbirine paralelmiş. K L iki santim. A D, A D uzunluğu sekiz santim. Yukarıdaki verilere göre A B X kaç santimdir? Şimdi A B ve K L birbirine paralel olduğu için K, K L'yi uzatıyoruz A B'ye doğru. Şu iki kenar birbirine paralel oldu. Şurada Z kuralı olduğu için şu açıda şu iki açı birbirine eşit. Yani buraya M dersek burası da M olur. Burası da M olur. A K D açısı eşittir doksan derecedir. Şu açı doksan derece. doksan olduğu için M, M olur. Şurası iki M eşittir sekiz olduğu sekiz ise M eşittir dört olur. A B X kaç santimdir? M dört ise dört iki de altı, X eşittir altı olur. Doğru cevap Denizli altı. A B C D kare, A E doğrusal, A D'yi dört kök iki vermiş. Kare olduğu için arkadaşlar karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Şurası da dört kök iki. Burası da dört kök iki. C E dört santim.
D E X kaç santimdir? Karenin köşegenleri arasındaki açı her zaman doksan derece olur. Bunlar doksan derece. A B C D karesi. Karenin bütün kenarları eşit. A santim diyelim ona. Ara, köşegenler arasındaki açı her zaman doksan derece olur. D ve B noktalarını birleştirdiğimizde şu aradaki açı doksan derece. Burası da dört kök iki ise şuralarda dört olur. Ee, burada bir dik üçgen var. dört, sekiz, x kare eşittir dördün karesi artı sekizin karesi. Yani on altı artı altmış dörtten seksen olur x kare. X eşittir kök seksen, o da eşittir dört kök beş. Doğru cevap Denizli seçeneği dört kök beş.